Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Herkese hayırlı akşamlar. Boz erkek yavrumuzu uçuracağız. Hafif bir rüzgar var ama kuşu etkilemeyecek istediğimiz yönde. Hadi bakalım. Evet, kendini yormadan kalktı. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Aferin. Arkadaşlar altına şu anda kuşlarımızı açtım. Aferin. Aferin sana be. Çok güzel mesafe. Aferin. Aferin. Evet, arkadaşlar, abiler inişini de bu şekilde yaptı. Baya baya bir rüzgar çıktı. Şöyle göstereyim. Tam da zamanında indi, gene yağmur geliyor herhalde. Şöyle şuradan atlayalım. Aman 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 aman. <clears throat> Güzel çalışmalar yaptı rüzgara rağmen.
Terslemeden dolayı ufak bir sıkıntısı var. Kuyruğunun şöyle söyleyeyim sol tarafı. Yani kuşun şimdi durduğu taraftan şöyle sol tarafı kuyruğunu biraz açamıyor. Çok kötü terslemişti. İnşallah zamanla düzelirse daha güzel olacağına inandığımız bir kuş. Şöyle diğer kümesimizi de açalım. Diğer kuşlarımız da gelsin. Hatta bunları e, koyalım, yavrularımız çıksın. <clears throat> Yavrularımızı çıkartalım. Şunları şöyle koyalım. Yavruların kümesi ayrı olduğu için e, karıştırmayalım. Videoyu da çok kısa durdurayım. Kapatmam gereken kuşlar var. Akşam akşam ayağını kestirmek istemiyorum. Zaten bir tane gecelettik. Şimdi burada hazır kuşlarımız var. Şöyle onları bir kapatalım. E, bayağı da bir yavrumuz var. E, pembe mavi boncukluyu bugün uçurmuyoruz. Uçuramayacağız. Zaman yetmedi. Yavrularımız da. Ee, burada şu yavrumuzu alacağız. Şu yavrumuzu alacağız. Şu erkeğimizi de şöyle ufak bir bırakalım. Antrenman videosu çekelim. Hadi gelin bakayım yavrular. Burada kalkacak başka kuşumuz yok. Evet. <clears throat> <clears throat> Bunlar e, acemi yeni yavrular. Yer, e, aşağıya indirdiğimiz yeniler. Bugün ufak da bir iki kere kovaladım. Göktakkalı da yeni, bozkirli e, perçemli yavru da yeni. O baya baya bir heyecanlı. Şu yavrumuzu kaldıracaktık şöyle. Bunun da kuyruklarının ortası gelmeye başladıkça e, kendini doldurmaya başladı. Bu da mavi boncuklardan arkadaşlar. Yani pembe mavi boncukların, aferin be, torunlarından. Çok devreli başladı bu kuşumuz. Ama e, sonunda söktürdük. Uğraşmayınca, emek vermeyince kolay olmuyor. Biraz ev, <clears throat> emek istiyor oyun kuşu. Ee, bir tane de kız kardeşi var. O da çok hızlı. Onun yarın inşallah videolarını çekmeye başlayacağım. Ya e, bugün çok güzel oynadı ama video çekemedim. Şarjım çok azdı. Şarj aletimde olmadığı için video çekemedim. Yarın özellikle onun videosunu çekeceğim. Çok güzel e, taban çeviriyor. Çok güzel fişek tutuyor. Yere çok güzel alçalıyor. Şöyle videoyu çok kısa durdurup şu kapıyı kapatmam gerekiyor. E, kuşlarımız burada kendini bakın. Bakayım bakayım. Sen bir geç. Sen bir geç bakayım. Şöyle kuşlarımıza da çok az bir yem atalım. Ondan sonra çekime devam edelim.
Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırayım. Ee, kuşları yemlemem gerekiyor. Hava da bayağı bayağı karardı. Kuşumuz da uçacak gibi. İnşallah bunun da kuyruğu dolduğu zaman bunun da videolarını çekmeye çalışacağım. Pişt. Evet arkadaşlar, abiler, hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.